Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars arkadaşlar. Şu anda e, dokuz bin sekiz yüz seksen kupayım. Mega kutu açacağım. Arkadaşlarım, kuzenim koronavirüs, adını koronavirüs yapmış. İsterseniz şöyle karakterlerine bakalım. Yani yirmi rütbe, yirmi iki rütbe. Leon var. Ben yani arkadaşlar bende olmayanlarını söylüyorum. Benim söylediklerim bende olmayan karakterler. Leon, Pam. Arkadaşlar aslında da bana destansı gelecekti de sadece bir destansı kaldı, o da Pam'di. Ee, bu arada bu iki bin yirmide yani çekiliyor. iki bin yirmi birin şu anda yirmi dört Aralık falan olması lazım. Edgar geldi, Byron geldi. Kuzenimde Leon var. Kardeşimin hesabında da Leon var. Onu da şimdi size birazdan göstereceğim. Pam yok bende. Gale yok. Ee, Mortis yok. Ve Colette yok. Kuzenim e, bir de Sprout yok arkadaşlar. Colette'yi zaten Brawl Pass'ı alarak açtı. Bu da Muhteşem Rana. Kardeşimin adı Rana Betül arkadaşlar. Onda da mister P var, Leon var, Edgar var. Onlar hani falan. Evet arkadaşlar, şimdi en merak edilen konu benim kendi şeyime geliyoruz. Savaşçılarıma. Yıldız güçlü bir tane koltuğum var arkadaşlar. Frank'im var. Yani böyle hani şeyleri sayacak olursam. Ee, arkadaşlar bana Piper teyzem, biz şu an memleketteyiz, Hatay'dayız arkadaşlar. Ee, şey annem Hataylı. Ee, biz şu an arkadaşlar Hatay'dayız. Burada da teyzemle anneme aç açtırdım bir keresinde Mega Kutu'dan. Kupa yolunda arkadaşlar. Piper çıktım. Onun öncesinde Bibi çıkmıştı arkadaşlar. Edgar'a aldım, alt, beş seviye altı seviye yaptım arkadaşlar. Ee, ve ücretsiz Brawl Dice on üç günler var arkadaşlar. Ee, bana şöyle kostümünü aldım ben. Şöyle Retro Brock. Bu sanırım arkadaşlar şeymiş. Ee, nasıl diyeyim? Bu hani eskilerden böyle Brawl Stars daha çok gelişmemişken olan Brock'muş yani. Burada arkadaşlar animasyonlu pinlerim var. Rozetlerim var. Burada onun dışında arkadaşlar çok özel rozetim var. Ee, ondan sonra kızgınlar var. Bunlar hani yılbaşı için özel. Bu da Brawl Dice'de geldi. Ee, bunlar var arkadaşlar. Edgar'ım altı seviye dediğim gibi. Mega kutu açacağım arkadaşlar. Ve mister P de daha bu videoyu çekmeden yarım saat önce geldi arkadaşlar. Keşke video çekseydim. Çektiğim anda sizinle beraber açsaydım diyorum. Ee, şöyle arkadaşlar, şöyle ki kupa yolundan e, ka-, e, kardeşimle kuzenim ve annem bir yere gitmişlerdi. Onlar geldiler. Ben, ben de o sırada büyük kutuyu açmıştım. Mega kutuyu az kalmıştı. Daha dokuz bin yedi yüz elli dört falandım. Yani daha yeni büyük kutu gelmişti. dört kupa da öndeydim. Büyük kutuyu açtık, hiçbir şey çıkmadı. Sonra alt tarafta beş yüz kırk beşlerde falandı. Hani arkadaşlar burada böyle e, deneme şeyleri var ya, hani böyle savaş topu geliyor, tek hesaplaşma geliyor.
Onlar denediğiniz zaman size artı on jeton veriyor. Ben de onları biriktirdim burada. Büyük kutu açtım. Bir tane videoda görmüştüm diye hatırlıyorum arkadaşlar. Aynen görmüştüm. Ee, şeydi. Böyle arkadaşlar şey yapıyorlar. Ee, yani iki yazınca karakter çıkıyormuş büyük kutudan güya. Bir de ondan böyle altın şeylerim var. Mesela kırk dokuz altın gelince mi çıkıyor bilmiyorum tam. Tam olarak. Sonra açtım iki yazdı. Dedim ki içimden geldi böyle, dedim karakter çıkacak. Bir baktım normalde bana şey gelir diye düşünüyordum. Pam gelir diye düşünüyordum. Bütün kardeşimi, kuzenlerimi hepsini çağırdım. Dedim gelin karakter çıkıyor. mister P var. Şimdi Byron çıksa daha iyi olurdu açıkçası benim için. Çünkü ben Byron'ı hani diğer şeylere, karakterlere göre daha çok severim. Ha. Şurada bir Max de çıksa çok iyi olur. Kardeşim Byron'u çok istiyor. Ha, bu arada arkadaşlar benim adım Alperen. Tanıştığımıza memnun oldum. Siz de yorumlara eğer adınızı yazarsanız memnun olurum. Arkadaşlar yirmi sekiz karakterim var. Ee, kardeşimin arkadaşlar şöyle bir Supercell'e bağlı değiliz. Supercell'e. Supercell. <laughs> Ee, şimdi e, ben bağlı değildim. Kardeşimin hesabına Sandy gelmişti. Bibi gelmişti. Bunlar ve iki üç kez oldu yani arkadaşlar. Hatta bir tanesine Pam de geldi. Öyle onları sonra biz hep kaybettik. Sildik. Bir şey oldu. Ben sinirlendim kardeşime. Bir şeyler oldu. Sildim. Ee, o yüzden de hani tekrar tekrar yükledik. Sonra hesabımız en sonunda gitti. Ondan sonra mister P geldi. Leon geldi arkadaşlar. Ee, öyle hesabımız. Ee, arkadaşlar biz yani annemler açıkçası benim para harcamama, böyle oyunlarda para harcamama izin vermez ki eminim hepinizin annesi izin vermiyordur. Yani böyle turnuvalara katılanlar falan anne, onların annesi izin verebilir. Yani ben onlar annesi değil yani onlar tek başlarına da yapabilirler. Burada arkadaşlar son şanslarımız var. Noel Baba Mike, Elf Penny, Kırmızı Burunlu Nita, Korsan Poco, Kaptan Carl, Korsan Colt, Kardan Adam Tick ve Yılbaşı Partisi Frank var. Ha, arkadaşlar bu arada bunların ben sonlarını niye dokuz getirmişler anlamadım çok. Yani normalde hiç böyle olmazdı. Ama ben eğer buradakilerden hangisini almak istiyorsunuz ders diyecek olursanız. Yani Yılbaşı Partisi Frank, Kardan Adam Tick, Kaptan Carl, Korsan Poco, özellikle de Korsan Colt'u isterdim yani. Bakın arkadaşlar şunu şöyle. Ee, yılbaşı tatil kostümü. Bunu böyle tasarlamışlar. Buradakiler arkadaşlar e, hepsi öyle. Yani hepsi yılbaşı e, iki bin on sekizin, bakın arkadaşlar bu özellikle hatırlatmasını yapıyorum. iki bin on sekizin yılbaşı pas, e, kostümü. Bu da aynı şekilde. Ama bakın arkadaşlar şunlar bak. Bunlar arkadaşlar işte bunlar yılbaşı tatili kostümü. Bakın bu da iki bin on sekizmiş ama bak bu yani bu güzel. Ben aslında şimdi istesem alırım ama bir sonraki sezon Brawl Pass'ı açacağım. O yüzden hesaplamalarını falan yaptım. Yani onun yerine hani buradan bir tane şey almak yerine şey yaparım, açarım arkadaşlar. Brawl Pass açarım daha iyi. Çünkü sonuçta yeni gelen bir karakteri alıyorsunuz.
Böyle arkadaşlar. Benim yani açıkçası anlamadığım şey şimdi şurada ne oldu? Yani orada sanırım böyle bir kasma gibi bir şey olmuş. Bakın tam şu kısım. Hani böyle tam çantasının kulpu var ya arkadaşlar orada. Şimdi isterseniz sizinle bir oyuna girelim. Tek hesaplaşma. Bakalım bu aralar da yani anneannemgilde, dayımgilde var ama internet bağlanmış. Teyzemgilde yok sadece bir. Bakalım burada şey var, internet bu arada bayağı yavaş diyen arkadaşlar. Şimdi bakalım şöyle bir mister P atalım arkadaşlar. Bir atalım mı? Evet, orada şey mi var? Aa, Pam onu oradan alabilir mi? Bak ikisini birden alabilir mi diyecektim de kurtulamadım. Eksi büyük ihtimalle eksi iki yedik ya da eksi bir yedik. O sıfırlamış, çok iyi. Yani mister P var arkadaşlar. Ya, ya açıkçası bana gizemli geldi. Çok iyi oldu. E, normalde arkadaşlar bana şöyle oluyor yani. Hani diyelim ki bana şey çıktı. Destansı çıktı. Ya ilk başta diyelim ki hani arkadaşlar şey çıktı ya. Süper Ender çıktı ya. Süper Ender'den sonra böyle hani ya da ilk başta açtığınızda Leon gelmiyor. Ya da mister P gelmiyor. Hani benimkisi sıra sıra. Kardeşim de bazı hesaplarda mesela sırasıyla işte Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli, Efsanevi, Kromatik öyle öyle gidiyor. Bazı hesaplarda işte birdenbire işte Surge çıkartıyor adam, birdenbire Leon çıkartıyor, birdenbire mister P çıkartıyor. Ki bu benim kardeşim de oldu yani, yaşandı. Yani arkadaşlar inşallah mega kutudan karakter gelir diyelim. Yani uzun zamandır oynamıyordum. Şu kutudan arkadaşlar Piper geldim.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Ee, böyle şey olarak yani isterseniz sizinle Shelly ile oynayalım. Ya Shelly ile son zamanlarda oynamak çok istiyorum. Tam böyle dibine girip vurduğunda kutuları kırabiliyor. Hani açıkçası şey olacaksam. Yani hani onun dışında mesela Shelly'yi ben bayılırım ama şey Poco'da olsa şey olur. Ben şimdi şu ortadan iki tane kutuyu mu alsam diyeceğim de tamam ya dur şu ortadaki üç tane kutuyu alayım. Bakalım arkadaşlar yani evet Edgar geldi. O bizim canımızı okumadan aldım. Tamam bir yükümü aldım. Las he lasın he. Arkadaşlar yani böyle nasıl diyeyim size? Bazı insanlar sizi kandırmaya çalışıyorlar. İşte adlarını Las koyuyorlar, Y B J koyuyorlar, başka başka şeyler koyuyorlar. Ana! Bakayım varmış. Arkadaşlar açıkçası ben sizin yerinizde olsam onlara inanmam. Çünkü çok inandırıcıma gelmiyor. Hani onlar bize yani binde biri bir ihtimal yani. Öyle otuz bin kupalık adam on bin kupalık adamın yanında şey yapacak, maça girecek. Yok ya öyle bir şey. Zaten kupalara göre eşleştirme yapıyor arkadaşlar. Onlar profesyonel ligde oynuyormuş gibi biz de amatör ligdeyiz yani.
Ah, bunun tareti mi vardı? Evet, aldı. Ya ben şimdi bununla da oynarım da. Diyor böyle lanet olsun falan diyormuş gibisinden şeyde. Yani arkadaşlar böyle şimdi şeye bakalım istiyorsanız, merak ettiyseniz eğer. Power Play ligindeki şeylerime bakalım. Şöyle patch'i falan. Bu dünyadaki şu anki lig mi? Ha pardon ya. Adamlar baksanız arkadaşlar üç yüz doksan altı. Ya ben şimdi şöyle arkadaşlar. Yani insan belli bir şeyden sonra umudunu kaybeder yani. Ben giriyorum maça, diyelim ki ben benimkisi doksan power play gücü oluyorsa, şundan doksan tane oluyorsa diyelim ki. Ben doksan, e, bunun adı neydi, ben unuttum bunun adını. O şeylerden alıyorsun doksan tane. Alıyorsun abi. doksan, adamlar doksan altı yapmışlar. doksan yedi yapmışlar. Nasıl? Yani yüz beş yapmışlar. Hani arkadaşlar beş tane destansı zafer kazandığınızda beş tane destansı zaferden geliyor. Hani o yüzden öyle bir şansları oluyor arkadaşlar. Yani yoksa diğer türlü yani kazanma, kazanma ihtimalleri zor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bakın bak benim kostümlerim böyle. Zaten asıl ilk kostümüm Brock Yıldız'a. Ya ben bunu arkadaşlar isteyerek aldım. Bu otuz elmastı. İstesem buna otuz elmas vermezdim ama uzun zamandır ben bu kostümü istiyordum ki bayağıdır var bende. Hani ben de bununla, bununla böyle hani herkese hava atmak için ben otuz elmasımı harcarım kostümlere dermişim gibisinden olsun diye bununla hep oynuyorum. Hani artık bununla oynamayı falan unuttum. İnsanlar da sonra biz fakiriz, biz hiçbir şey alamıyoruz, biz çok kötü oynuyoruz gibisinden anlayacaklar. Hani o yüzden ben hep bununla oynarım ama bir tane Power Play Ligi hani üçte iki idi ya. iki bölü üçtü ya arkadaşlar. Bir tane maç işte o siyahlısıyla yaptım. Bakın şimdi. Ha, yemedik. Aa, bende şey mi vardı? Ah, gümüş mermi miydi ya? Of. Gümüş mermi mi almışım ben? Arkadaşlar yani normalde gümüş mermiye kullanacağınıza hadi be. Arkadaşlar yani gümüş mermiyi kullanacağınıza şeyi alın. Bu iki mermiyi daha fazla şey yapar diyor ya. Onu yapın daha iyi arkadaşlar yani. Tamamdır, aldım onu. Ama şey olarak ben şuradan bir B'yi mi alsam acaba? Of, kasaya da yeremedim ya.
Ya arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum da. Ya siz beni bu YouTube'da mahcup etmezsiniz değil mi arkadaşlar? Yani şu kanalıma böyle bir abone olsanız, şey yapsanız. Ya bana o abonelerden gelecek parayla ben size yani para bile yatırırım oyuna. Gerçekten bakın. Yani para yatırırım. Hele bir biz böyle bin abone alalım. iki bin abone olalım böyle arkadaşlar. Bana para gelsin. O paralardan en az yüz lira, en az iki yüz lirayı bu oyuna yatıracağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim kuzenim de böyle şey YouTube'da e, videolar çekiyor. Büyük ihtimalle bu maçı kaybettik. Çünkü adamlar bayağı bastırıyor. Adamlarda El Primo falan var. Ya arkadaşlar yani oyunlar güzel. Her zaman oynanabilir bir oyun ama hani internet şeyi var. Ya çok internet yemiyor. Ama mesela evde modem olmayanları, ben, bizim evde mesela modem yok. Ben kendi internetimden mobil erişim açıp yani şey yapıyorum. Bağlanıp yapıyorum arkadaşlar, oynuyorum. Yani o açıdan kötü bir şey yani. Evet birazcık hasar verdik ama artık ne file. Tamam bulaşmayacağım hiç ya. Adam alsın. Üzüldüm. Ya arkadaşlar tabii bu oyundan güzel oyunlar var mı yok mu diyeceksiniz. Ya var tabii, Dramik var. Diğer oyunlar var. Bakın görüyorsunuz bugünlük tüm deneyim toplandı. Ya böyle bayağı oynadıklarım da oluyor arkadaşlar yani. Oynanılacak, oynanılabilecek bir oyun ama. Ya şimdi e, ben bu oyunda mesela şimdi şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Mesela bu YouTuber'lar falan, hani diğer çok ünlülerden Laz'dan bahsediyorum, Y B J'den, Oyun Gemisi'nden, Batu falan, yani böyle bayağı şeyler var. Bu oyunda diyelim ki hadi bütün karakterlerin var. Zaten ki onların ikisine e ben niye arkadaşlar şöyle diyelim ki satın almıyorum? Hani elmas satın almıyorum. İstese herkes satın alır. Ama o zaman da oyunun bir tadı olmuyor arkadaşlar. Karakter çıkınca karakter çıktı demeler. Gelin gelin koşun karakter çıkıyor. O heyecan yaşayamıyorsunuz arkadaşlar. Yani eğer o heyecan yaşamak isterseniz almazsınız.
Ay. Dört kilo aldım. Oo, maşallah dört kilo.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi yanımda kim var bilin bakalım.
Kardeşi.
Evet. Söyle abicim adını tanıt kendini.
Ben de bir şey. Abi sen tanıttın mı ağzını? Tamam.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi kardeşim de oynasın diyeceğim ama e, şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, annemin telefonunun şarjı yok.
Ee, o yüzden arkadaşlar ee, şey yapalım. Hangi oyuna girsek? Bakın on sekiz saat kalmış. Normalde Süper Şehir Saldırısı da oynayabilirdik ha.
Arkadaşlar benim parmağım, arkadaşlar parmağım benim böyle yeri oldu.
Neye girelim? Tamam abi. O yüzden de bence oynayamaz. Ama ne oynayalım? Hediye talanı, hesaplaşma, elmas kapmaca, güneşli futbol, savaş topu yani. O, onu bitirdim. Savaş topu. Arkadaşlar savaş topunda şimdi şu güzel oluyor. Buyla. Yani sekiz bitle. Çok güzel oynanıyor.
Ben, ben karakter seçebilirim.
Ay ne oldu? Nereden geldi o ses? Ee, şimdi seçersin abicim, tamam. Kardeşim seçmek çok istiyormuş arkadaşlar. Hemen şu oyunu bitirelim. Seçelim ondan sonra. Dediğim gibi arkadaşlar şurada videoyu hemen durdurun. iki dakika, bir dakikanızı almaz be hatta. Girin, like'ınızı atın.
Abone oldum.
Evet arkadaşlar. Ha, bunları yaparsanız çok sevinirim. Ee, yani hani Brawl Stars'ta bu videoları çekerim. Yani bunlar çünkü sonuçta o paralar benim olacak. Hani istediğimi yaparım. İstersem oyunu satın alırım yani. Oyunu satın alamayız da tabii. Yani şimdi arkadaşlar Edgar'la falan oynayabiliyoruz. Böyle oyunlar oynayabiliriz. Abicim gel gel istiyorsan buraya. Evet, evet arkadaşlar. Yani e, genel açıdan bakacak olursak hani eğer bu videoyu daha yüklememişsiniz, daha hiç oynamıyorsanız ya bence arkadaşlar hani bu videoyu eğer hani önceden yüklemiş olup e, oynuyorsanız Edgar, Edgar'da aldıysanız bu işte sıkıntı yok abi arkadaşlar. Hani ilk başta zaten Ricochet'in şeyini de vermişler. E, kostümünü de vermişler arkadaşlar. Skinini de vermişler.
Bu Ronda.
E, aynen şimdi Bron verdiler. Ben bu oyunu yükleyeli bir yıl olmadı. Yani aynen bir yıl olmadı. Bir yarım yıl falan olmuştur.
Arkadaşlar
E, o yüzden de arkadaşlar hani eğer şimdi yeni yükleyecek var, yükleyecekler varsa Edgar falan daha yeni karakterin gelmesine bir ay var. Yani bir aydan hatta fazla. Bir buçuk ay falan diyelim. O kadar bekleyeceğiniz arkadaşlar. Yüklemeyin şimdi. Daha sonra yükleyin. Daha, daha şerefli yani. Daha mantıklı. İnsana öyle gelmiyor mu arkadaşlar? Ne kasıyor ya şu anda? Arkadaşlar ama benim burada en sevdiğim oyun yani şey yapacak olursanız, söyleyecek olursanız hesaplaşma. Ben hesaplaşmadan daha çok yani hiçbir şeyi sevmem. Hesaplaşma en sevdiğim hani oyun modudur. Çünkü arkadaşlar hesaplaşmada şöyle bir şey. Hani adamları öldürüyorsun, onlardan ee, şey alıyorsunuz arkadaşlar. Adını getiremedim. Yük alıyorsunuz.
Evet, uzatmalara girdik. İşte gol atarlar bence. Çünkü bizim takımda şey var, Edgar'lar falan var ya, bunun, onların takımdan hani falan da var. Naniler de şey yaparlar. Arkadaşlar yani bugün bize mister P çıktı. Aslında ben niye çok mister P ile oynamadım ben de çok anlayamadım.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar kardeşim de çok acıkmış, ekmek yiyor birazcık.
arkadaşlar bu arada bende de Mısır biber Leon var. Hatta neydi abi adı? Edgar.
Edgar, Edgar.
Edgar da var bende.
Onu herkes almıştır diye düşünüyorum. E tabi almayanlar var mıdır bilmiyorum. Mesela benim kuzenim ee, işte kuzenim Zehra mesela Edgar aldı ama mesela bugün dün yani dün şeyi almadı arkadaşlar. Brock'un kostümü almadı. Yani Retro Brock alınacak bir kostüm. Ben daha da başka bir şey demiyorum. Ee, evet arkadaşlar şimdi hemen neyi alıyoruz?
Mısır Biber.
mister P mi alalım? Ben de adımın arkadaşlar mister P var.
Ben size
Tamam hadi bakalım kardeşim olmasın biraz. Değerli kardeşime veriyorum. Tek hesaplaşma mı çift hesaplaşma mı?
hmm,
Tamam tek istiyorsun. Hadi bakalım girdik. Gir bakalım oyuna. Oynamaya başla. Abicim al. Ya arkadaşlar şimdi e, böyle ne bileyim hani Rosa tam sayılmaz da mesela başka şey karakterlerinin hani işte Primo olsun, e, şey olsun, Edgar olsun arkadaşlar. E, bu, bu karakterler kısa menzil oluyor. Mesela bakın şimdi Jesse öldürdü kardeşini Edgar'ını.
izleyelim.
E, arkadaşlar şimdi bir uzun menzil var bir de kısa menzil var. Şimdi bu Edgar'da şöyle bir şey atladığı zaman en hızlı karakter Max'i bile işte alır. Hani sonuçta en son hani şey olacak, belli olacak şey mesela bu. Ee, işte bu, bu da çok kısa sayılmaz ama Shelly zaten Shelly de çok kısa sayılmaz. Bunlar arkadaşlar bu karakterler kısa menzil oldukları için hani çalıda saklanma ihtiyacı duyuyorlar. Hani o yüzden de çalıda saklanmadan işte direkt yani işte Max geliyor, Max, bir tane Max geliyor adamı alıyor. Diyelim ki anladınız mı? Bir tane Jin geliyor alıyor adamı. Bunu gibi. Mesela ben şimdi burada Frank'i alırım. Frank'i alırım dedim ama alacak mıyım? Alamadım çünkü.
Sıra bana.
Evet. Abicim ben oynayayım birazcık, ondan sonra oynarsın. Yani Edgar'la oynuyor. Bakın şeyle hani en sevdiğim karakterlerden biri daha mesela Darryl. Darryl de Edgar gibi yavaş yavaş doluyor. Piper'la oynayalım. Piper'la nişancılığımı iyi. Mesela arkadaşlar e, bazı şeylerde, bazı oyunlarda mesela birisiyle arkadaş oluyorum. Ondan sonra arkadaşlarımı bozup şey yapıyorum. Bakın şu an şurada bir tane Lou var.
Ama alır o bizi. Yani uzak menzil çok şey değil. Hani hele bir Piper olsun arkadaşlar. Bakalım ya. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar hoş kalın. Hoşça kalın.
Burada kalın. Brawl Stars kalın. Mutlu kalın.
Evet.